Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala efdalil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Seyahat. Allah Teala buyuruyor. Fesiru fil ardı fenzuru keyfe kâne âkibetul mükezzibin. Yeryüzünde gezin. Allah'ı ve peygamberi tekzip eden, inkar eden, yalancıdır diyen milletlerin akıbetlerine bakın, görün. İnsanlık tarihinde peygamberleri, mucizeleri inkar eden milletlerden kimisi tufan ile, kimisi saika ile, kimisi deprem ile toptan helak edilirken, kimisi de yere batmış, yere batırılmış, toptan helak olmuşlardır. Konumuz olan ayet, bunların acıklı akıbetlerine dikkat çekiyor. Burada bir hususu belirtmek istiyorum. Bu ayetle istidlal ederek ulema diyorlar ki, kazı yaparak yere batmış olan milletlerin kalıntılarını çıkarmak caizdir. Onların medeniyetleriyle ilgili bilgiler elde edilirken insanlık için de ibret alacak bir takım orada harikulade felaketlerle ilgili izler bulunur. Şu da unutulmamalıdır ki İslam'da maksatsız eğlence için seyahat etmek hem zaman israfı hem enerji israfı sayılmıştır. Bundan dolayı seyahatin meşru ve makbul bir maksadının olması lazımdır. Öyleyse İslam'da seyahat niçin yapılır? 1. İslam'da seyahat ibadet etmek için yapılır.
Mekke'ye, Medine'ye, Kudüs'e yapılan seyahatler genellikle bu manadadır. Çünkü buralarda mekan ve zaman fazileti vardır. Haremde yapılan salih bir ibadetin, amelin karşılığında en az 700 sevap verilir ki buna harem hasenesi denir. Hac ve umre ibadetleri de haremde yapılır. İbn Abidin'de zikredildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlardır ki, haremde kılınan bir vakit farz namaz, harem dışında kılınan 100.000 vakit namazdan eftaldir. Yine aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, Medine'de kılınan bir vakit farz namaz, Beytullah hariç Medine dışında kılınan 1000 vakit namazdan faziletlidir. Medine'de kılınan bir cuma namazı, Beytullah hariç başka yerde kılınan 1000 cuma namazından eftaldir. Bir başka hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, Mescid-i Aksa'da kılınan bir vakit namaz, Beytullah ve Ravza-i Mutahhara hariç başka yerlerde kılınan 500 vakit namazdan eftaldir. Unutulmamalıdır ki Mescid-i Aksa'da kılınan namaz 500, Ravza-i Mutahhara'da kılınan namaz 1000 vakit namazdan eftaldir demek, 1000 vakit namaz yerine geçer demek değildir. Bir vakit namaz kılarsınız, bir vakit namaz yerine geçer ama başka yerlerde 1000 vakit kıldığınız namazdan <clears throat> elde ettiğiniz sevabı elde edersiniz. <clears throat> Fukaha diyorlar ki, bir mümin sağlam bir iman ile ibadet yapmak için dünyada hareme girerse ahirette cehenneme girmez. Bir üçüncü yer olmadığına göre cehenneme girmeyen kimse cennete girer demektir. Hac mevsiminde Mekke'nin, Arafat'ın, Müzdelife'nin ve Mina'nın mekan fazileti yanında zaman fazileti de vardır. Bunlardan dolayıdır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, dünyada üç mescidi ziyaret etmek için yolculuk yapılabilir, seyahat yapılabilir. Bunlar Beytullah, Mescid-i Saadet ve Mescid-i Aksa'dır. 2. İslam'da seyahat ilim tahsil etmek için yapılır. Zarurati diniye dediğimiz ilimler, kadın olsun erkek olsun bütün müminler için farz-ı ayındır. Öyleyse bunu nerede elde edebilecekse oraya gitmesi gerekir. Bunların dışında İslam'a ve Müslümanlara faydalı olan ilimler farz-ı kifayedir. Tefsir, hadis, akaid, fıkıh, kelam gibi dini ilimlerin yanında tıp, tarım gibi ilimler farz-ı kifayedir. Günümüzde 10 kat, 20 kat daha fazla binalar yapılmaktadır. Kanaatim odur ki mühendislik ilmi de bugün farz-ı kifayedir. Çünkü insan sağlığının korunması için bunların iyi bilinmesine şiddetle ihtiyaç vardır. İnsan sağlığını korumak farzdır. Öyleyse o farzı yerine getirebilmek için onun ilmini tahsil etmek de farzdır.
Öte yandan İslam uleması ilim tahsili için diyar diyar dolaşmışlardır. Bir hadisi şerifi tasih edebilmek için o günün şartlarında yüzlerce kilometre uzaklıktaki yerlere yürüyerek gitmişlerdir. Onların bu samimi gayretleri neticesidir ki İslam tahrifata uğramadan günümüze kadar gelmiştir. 3. İslam'da seyahat ibret almak için yapılır. Bir takım milletlerin isyanları sebebiyle başlarına gelen felaketleri görmek ve onlardan ders çıkarmak için seyahat yapılır. Bunlardan birisi Semud kavmi şiddetli sarsıntı ile, deprem ile toptan helak edilmiştir. Bir diğeri Ad kavmi, uğultulu kasıp kavuran fırtına ile toptan helak edilmiştir. Allah Teala o fırtınayı onların üzerine 7 gece 8 gün aralıksız musallat etti. Böylece helak edildiler. Allah Teala buyuruyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o helak edilen Ad kavmini yere serilmiş içi boş hurma kütükleri gibi görürdün. Onlardan geriye kalan bir şey görüyor musun? Toptan helak edilen milletlerden birisi de Lut kavmidir. Eşcinsellik iptilası yüzünden Cebrail aleyhisselam bir gece geldi, yaşadıkları beldeyi kökünden söküp kaldırdı, ters çevirip bıraktı. Böylece hepsi helak edildiler. Allah Teala buyuruyor, takdirimizle onların yaşadıkları yerin altını üstüne geçirdik. Altını üstüne getirdik. Üzerlerine pişmiş çamurdan yığın yığın taşlar yağdırdık.
400 bin kişi olan o Lut kavminin battığı yerde bir göl meydana geldi. Bugün ona Lut Gölü deniyor. Kudüs ziyaretimizde Lut Gölü'nün yanından geçerken Filistinli rehberimiz şunları anlattı. Lut kavminin vatanı olan bu gölün üzerinden binlerce yıl geçmiş olmasına rağmen hala bu gölde bir canlı yaşamıyor. Buradan bir miktar su alsanız, götürseniz, dünyanın herhangi bir yerinde bir ağacın dibine koysanız ağacı kurutuyor. Malumdur ki bu gazaba, ilahi gazaba uğramış olan göl olduğu için Allah Teala orada bir canlının yaşamasına bile imkan vermeyecek felaketi bize gösteriyor ibret olması için. Şunu unutmamak lazım. Ateşte pişirilmiş çamur ifadesinden dünya ateşi değil, cehennem ateşinde pişirilmiş çamur anlamak lazım. Netekim 60 bin kişilik Ebrehe ordusunu da Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Ebabil denilen kırlangıç kuşuna benzeyen ordu ile helak etmişti. Onlar da ateşte pişirilmiş mercimekten biraz büyük taşlar yağdırmışlar, koskoca orduyu delik deşik etmişlerdi. İşte bunlar ve bunlar gibi olanları görmek, düşünmek ve ibret almak için seyahat yapılır. Bir mezar taşı kitabesi. Baktığın gibi ben de bakmıştım fakat ibret almamıştım. Efendim, başıma gelen başına gelmeden kendin için ibret nazarıyla bak. 4. İslam'da seyahat tefeyyüz için yapılır. Diri veya ölü, Allah nezdinde maneviyatı yüksek olan kişilerden feyiz almak için seyahat yapılır. Ziyaret edilen kişi eğer hayatta ise onun ilminden yararlanılır. Duası alınır, ulvi meziyetlerinden tefeyyüz edilir. Şayet ziyaret edilen kişi ölmüşse onun ulvi meziyetleri öğrenilir, onlardan yararlanmak için kabri ziyaret edilir. Böylece manen ziyaret edenle edilen arasında bir beraberlik meydana gelir. Ziyaret edilenin ulvi meziyetlerinden ziyaret eden yararlanır. Transfer yapılır. 5. Sağlık ve sıhhat için seyahat yapılır. İklim değişikliğinde, mekan değişikliğinde sağlık için birçok fayda vardır. Netekim bazı hastaları iklimi değişik, havası suyu temiz, oksijeni bol olan yerlere geçici ikamet için gönderilir. Bunda sağlık vardır, sıhhat vardır. 6. Akraba ve dostları ziyaret etmek için seyahat yapılır. Akraba münasebetlerini devam ettirmek, akraba ziyaretinde bulunmak bazen farzdır, bazen sünnettir, bazen müstehaptır, bazen mübahtır. Akraba münasebetini kesmek ise büyük günahtır. Enes İbni Malik radıyallahu anh hazretlerinin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, ömrünün uzun, rızkının bol olmasını isteyen akraba ziyareti yapsın, akraba münasebetini kesmesin. Dostların ziyaretinde ise muhabbet vardır. Aradaki muhabbeti artırır. Din kardeşliği pekiştirilir. İşte İslam'da ziyaretin böyle bir takım meşru ve makbul Olabilecek sebebinin olması lazımdır. Seyahatiniz hayırlı, mübarek olsun.